36 ve A sayılarının ekoku 180 olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıklarda gözüme çarpan şunlar var. 6, 12, 36 sayıları bize verilen 36 sayısının bir çarpanı. Ekok konusundan hemen hatırlayalım. Biri diğerinin katı olan sayılarda ekok büyük olan sayı olması gerekirdi. 36 sayısı burada bakın ne oluyor? Ekokları olmuş oluyor. 6 ile alsak ekok 36. 12 ile 36'yı alsak ekok 36. Aynı şekilde D şıkkında da öyle. O zaman cevabımız ne oluyor? B şıkkı. Hemen bakalım 10 ve 36'nın gerçekten de ekoku 180 midir? Sağlamamızı yapalım. 2'ye böldüm 5, 18. 2'ye böldüm 5, 9. 3'e bölmeye devam ediyorum. 5, 3. 3'e bölüyorum 1, 5. Burada ne yapmam gerekir? 5'e bölmem gerekir. 1 derim ve bitiririm. Bize verilen bütün asal çarpanları çarpalım. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5'ten cevabımı 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 3 36, 36 kere 5'ten 180 olarak bulurum. O zaman doğru cevabım gerçekten de B şıkkı.